Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda ise Kit'i alacağız. Gerçekten Kit'i alacağız. Gördüğünüz Kit var ya, bu Kit. Bunu alacağız. Bu eşyalı eşya alacağız. Tamı tamına 2024'ten beri Kit'i almaya çalışıyorum. Kit ne zaman geldi? 2024'ün ocağında geldi değil mi? O zamandan beri kit almaya çalışıyordum. Beklenen an geldi. Kitimizi alacağız. Ulan arkadaş dedi. Kiti almayın dedi lan 2025'e kadar. Ben de okey dedim, almam dedim. 2025'e geldik, geçtik. Artık kiti alıyoruz. Artık burada kit yerine Maggie göreceksiniz. Açıyoruz. Öncelikle vay be. Şimdi Lily'ninkileri mi alsam bakalım be. Tamam, Lily'den 100 kredi geldi. Şunları da toplayalım. Artık toplamanın zamanı gelmiş. Kit'i de bir maxlarız. Mortis de zaten yok. Evet, hepsini almıştım doğru. Kenji'dekini almayacağım şimdilik. Stu'nunkini alacağım. 75 daha geldi. 1250 de altın. 150 geldi, alıyor muyuz? Alamıyoruz. Evet. 120 falan kaldı. Şimdi dur, Edgar'da bir şey var gördüm. Aa, Search ne oluyor ya? Search'te de var ama önce bir Edgar'a bakalım. Oyuncu simgesi varmış. Search. Bunda da oyuncu simgesi var. Yok mu ya? Draco'da var. Uy. Draco'yu da almayacağım ya. Draco da kalsın da. Alınmaz. Tamam. Şey alalım ya. Altın 3'e kadar, ay altın 1'e kadar full olanları almıyorum arkadaşlar. Evet, tamam. 50 kredi kaldı. 50. Burada da yoktur. Oo, Berry. Arkadaşlar, kiti alıyoruz. 1 2 ve kitimiz alsak mı be?
Ya. Alıyorum aga. Kitimiz hayırlı uğurlu olsun. Ve kit geldi. Vay be. 2024'ten beri almaya çalışıyorum. 2024. Fotoyu da çekik bari. Vay be. Aldık bakalım kitimize. Yeni bir efsanevi savaşçı açılıyor. Meg. Meg'i de sanırım 3 yıl sonra alırız. Artık burada kit yerine Meg'i göreceksiniz. Vay be. Şöhreti de az kaldı. Nerede kitimiz? Başka bir altın var mı? Sende altın var değil mi? Tamam. Çok iyi. Kiti de o zaman maxladık beyler. Arkadaşlar. Okey. Güç puanı da aldık. Dak'ta da var. He. Kredi almayacağım. Clancy'ye de bakalım bir. Tamam, çok iyi. Başka da bir şey de yoktur sanırım. Çünkü bunları fazla oynamıyorum. Derken Melody. Melody. Sprout'ta tabii yoktur. Angelo'da var, onu da alalım be. Kiti maxlayacağız beyler. Full basacağım, hiç beklemeyeceğim. Para da yetmeyecek. Ay para da yetecek. Oğlum tikte de mi olmuş da ben hiç tik kasmazdım. Aslında 300'e kasmaya şey yapıyorum. Tamamdır. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geldim. Kardeşim boğazında bir şey kalmıştı, onu çıkardım. İyisin değil mi? Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Evet, kitimiz burada. Evet, kostüm alınır mı? Oğlum bu kitin kostümü alınır be. Çilingir kit. Güzel kostüm bence. Alak mı mücevheri beyler?
Veya bir tane de öyle video atarım ama kısa. Kısa bir video. Bu ne lan? He doğru. İkisi de hasar bin basıyor. Başla. Verdik, verdik, verdik. Devam, devam. Pat 11 seviye aksesuarlar. Tabii ki de karton kutu. Pat. Yıldız gücü. %50 güç. Buradan da hasar. Yerinden ne kalkan. Kitimizi fullledik. Bir de kostüm. Kostüm, kostüm çok hızlı, çok hızlı. Lan, lan kostüm aldım lan. Anam. Aşırı güzel kostüm abi. Vay. Evet devam, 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 devam. Hemen, hemen bu. Bu. Tamam. Okey. Kit sprey okey. Pat. En hızlı kit fulleme videosu. <laughs> Kurumuş nehirde kit gider mi? Bilmiyorum, birazcık oynayalım bakalım. Vay be. Uzun bir aradan sonra kit he. Git be. Hadi oynayalım. 10. dakikada bitiririm bir el atak. Zaten bot verecek. Kit 1K videosu biraz geçer öyle gelir çünkü daha yeni aldık. Oy oğlum hızlı gidiyor ha. İnternet mi çekmiyor? Yok. Hızlı dolduruyor mu? Hızlı dolduruyor. Aha, internet çıkmıyor belliydi zaten. Ulan internet çıktı tıkır tıkır oynarım ya. Ya gelme be. Nasıl kaçacağım? Yapmam lazım. Aa doğru lan. Zaten ulti doluyor. Bot ölecek yine. Aa ölecek bu robot. Bir aksesuar da bassak. Ama o robot bizi görmesin. Çaldı da görmüyor değil mi? Bu nasıl robot lan? Daha yeni yeni kit oynuyoruz vallahi, bir alışak. Birini de öldüremedim. Biri var mı bari? Hani kimse de yok.
Oğlum şu internette bir düzgün çekse. Hı, karton kutuya girdik. Oğlum bu Leon'dan daha çok kalıyor lan. Aha. Sonda birini buldum. Oha 5300 vurdum. Bitti. Çilingir kit emojisi de güzelmiş emoji de. Oğlum ne anladım ben bundan? Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, düzelttim ve bir el daha atak. Durut durut tut tut durut tut durut tut tut durut durut tut durut durut tut. Tamamdır, okey. Kit'in en iyi kostümü bana göre Çilingir Kit abi. Ondan aldım zaten. Yoksa ben öyle kötü kostümler almam. Ama şuradaki yük çok güzel lan. Gözüme nedense güzel gözüktü. Oğlum benim zaten anahtarım yok mu? Ben bunları kırmadan içindeki yükü alırım değil mi? İzleyin bak, kırmadan. Gözünüzü kapatın. Hop. Açtım, gördünüz mü? Gel bakayım buraya sen. Öldü bu da. Çok da güzel atışı var ha. 8 bit mi kalmıştı? Bütün sona kalan adamlar da burada zaten. Öldü. Tamamdır, okey. 20 kupa yaptık bile, 21 kupa. Evet, videoyu da burada bitirek bari. Kanala abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bye. Bye.